Arkadaşlar, bugün hardcore Minecraft ama hardcore serisine devam ediyoruz. Ve şunu alalım bir güne. Günümüz duruyor sonuçta. Kır, al. Bunu koy. Koyduk bunu. Bunu da, bunu da. Bu kadar var elimizde. Daha ne koydum? Şundan on üç tane. Dur şunu. Aa, bir tane var. Aa, bundan altı tane var. Bir bundan alalım. Abi çünkü şu an çok var. Köylünün evinden kırsak mı ya? Evinden kırmak istiyorum. Düşme. Ah. Zarar gördük. Abi. Kardeşim Ferit izliyor. Bilmiyorum. İzliyor işte. Abi. Bence insanlar tüm YouTuber'ların videolarına abone olsun. Benimkine de. Bütün YouTuber'lara, yani YouTuber mi, YouTuber midir, YouTuber mıdır? Onlar hepsine abone olsunlar. Çünkü hepsi destek istiyor yani. Abone olunca bir destek istiyor. Bu arada like'tan para kazan kazanılmıyor. Aboneden kazanılıyor. Ama ben çok abone olmadığım için, yani çok abone olmadığınız için para kazanmıyorum. Zaten ben para kazanamam abi. Küçücük çocuğum. Ne? Sekiz buçuk yaşında çocuğum. Ama yine de abone olmanızı istiyorum yani. Abone olursunuz yine bana destek olursunuz. Destek olursanız olursanız yine bana yeter yani. İlla ki para kazan zorunda değiliz. Abi şu Minecraft'tan bu yüzden nefret ediyorum. Bay bay, sizi çok